Kaç? 11.
Bayanlar, baylar ve sevgili çocuklar, emniyetiniz için ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi çözmeyiniz ve yerlerinizden kalkmayınız. Cep telefonlarınızı şu andan itibaren kullanabilirsiniz. Lütfen uçaktan inerken kişisel eşyalarınızı yanınıza almayı, bebek can yeleklerini kabin ekibine teslim etmeyi unutmayınız. Başüstü dolaplarını açarken ve eşyalarınızı alırken lütfen dikkatli olunuz. Pegasus ailesi olarak bizimle seyahat ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ladies and gentlemen, dear children, for your own safety, please remain seated with your seatbelts fastened until the seatbelt signs have been switched off. From now on, you may use your mobile phone. When you leave the aircraft, please make sure you have taken all your personal belongings and do not forget to hand back the infant life vest to the cabin crew. Please take care when opening overhead lockers. On behalf of the Pegasus family, we would like to thank you for flying with us.
Liebe Fluggäste, liebe Kinder, willkommen in Düsseldorf Flughafen. Bleiben Sie bitte sitzen und lassen Sie Ihre Sicherheitsgurt angeschnallt, bis die Einschnallzeige ausgeleuchtet ist. Wir bitten Sie, vor dem Ausstieg vom Flugzeug Ihre Sitztaschen vor Ihnen, die Ablagen über sich zu kontrollieren, damit Sie nichts Persönliches im Flugzeug vergessen. Und geben Sie bitte die verteilten Kinderschwimmwesten dem Bordpersonal vor dem Verlassen des Flugzeuges zurück. Sie können auch ab jetzt Ihre Handys benutzen. Als Pegasus Familie möchten wir uns bedanken, dass Sie mit uns geflogen sind. Sayın konuklarımız, uçaktan inişler sırayla yapılacaktır. Lütfen ayağa kalkmayın. Önünüzdeki veya arkanızdaki sıranın uçaktan ayrılmasını yerlerinizde bekleyin. İnişler sırayla yapıldığında daha hızlı olacaktır. Dear guests, you will disembark the aircraft in order. Please remain seated and wait for the row behind or in front to exit the aircraft first. Disembarking in order will be faster.